bir birinci Sınıf Coğrafya Ders Kitabı Cevapları. Gün Yayınları sayfa yüz yirmi bir ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. bir birinci Sınıf Coğrafya Ders Kitabı sayfa yüz yirmi bir cevapları. Gün Yayınları Çay Çayın, fotoğraf iki nokta yetmiş altı, özel yetişme koşulları bulunmaktadır. Yılda bin altı yüz milimetreden fazla yağış, kalın ve kireçsiz toprak, sert rüzgarlardan korunan yerler, yarı gölgeli yarı ışıklı ortam, çay üretilen yerlerin başlıca özelliğidir. Ülkemizde bu koşullara sahip olan Rize başta olmak üzere Artvin, Trabzon ve Giresun kıyıları çayın üretildiği tek alandır. Grafik iki nokta yirmi üç. Türkiye'nin yıllık yaş çay üretimi yaklaşık bir milyon üç yüz elli bin tondur. TÜİK, iki bin on dokuz. Bunları biliyor musunuz? Çayın yararları tropik ve subtropik iklim bitkisi olan çayın anavatanı Çin ve Hindistan olarak bilinmektedir. Yaprağını dökmeyen çay bitkisi doğada kendi haline bırakıldığında bir ağaç görünümü alarak yaklaşık yüz yıl yaşar. dört yaşından itibaren ürün vermeye başlayan çay bitkisi, on on beş yaşından sonra ekonomik verime ulaşır. Ekonomik verim yaşı ise elli altmış yıldır. Çayın en önemli özelliği, hiçbir yapay renklendirici, koruyucu ve kokulandırıcı içermemesi nedeniyle tamamen doğal bir ürün olmasıdır. Ülkemizde en çok tüketilen sıcak içeceklerin başında çay gelmektedir. Ülkemiz tüketiminde önemli bir yeri olan çayın sağlık üzerindeki etkileri de son derece dikkat çekicidir. Çay, bileşiminde bulunan antioksidanlar, kanser yapıcı hücrelerin oluşmasını engelleyerek başta akciğer, bağırsak ve cilt kanseri olmak üzere kanser riskini azaltmakta, vücutta metabolizma sonucu oluşan zararlı atık ve zehirli maddeleri yok etmektedir. Çay, doğal olarak florür içerdiği için diş minesini kuvvetlendirmekte ve ağızdaki bakterileri kontrol altında tutarak plak oluşumunun azalmasına yardımcı olmaktadır. İçerdiği kafein nedeniyle dinlendirici bir özelliğe sahiptir. Yapılan araştırmalar, her gün beş fincan çay içen kişilerin vücudunun hastalıklara karşı daha dirençli hale geldiğini göstermektedir. Bunun yanında çayın ishali önleme, vücutta mineral madde dengesini sağlama, böbrekleri daha iyi çalıştırma gibi pek çok faydası bulunmaktadır. Cevap, bu sayfada soru bulunmamaktadır. bir birinci Sınıf Gün Yayınları Coğrafya Ders Kitabı sayfa yüz yirmi bir cevabı ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.